Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kulli veliyke hüccet ibnül Hasan. Selavatuke aleyhi ve ala abai fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a. Veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu erzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila birahmetike ya erhamer rahimin. Allah.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve acil feracahum.
Bugünkü meselemiz e, ibadet meselesidir. Bizim yaratılış amacımız komple ibadettir. Ve ma halaktul cinne vel ins illa liya'budun. Allah Kur'an'da buyurmuştur. Biz insanları ve cinleri sadece bize, bana ibadet etsinler diye yarattım. Bizim komple ömrümüz ibadet etmekle geçer. Ve ibadet iki türlüdür. Biri e, Allah'ın dediği şekilde bazı hareketleri olan ibadetler, namaz gibi, hac gibi. Bir de ki Allah'ın emir ve yasaklarına uyma şeklidir. Allah'ın haram ettiği şeylere, şeylerden uzak durmak, vacip ettiği şeylerde yapmak da ibadettir aynı zamanda. Dolayısıyla da ibadetin kabulü şarttır ve ibadetin kabulü için iki şey önemlidir. Bir, ibadetin doğru şekilde yapılması. İkincisi de ibadetin kabulü için maneviyat. İbadet de tıpkı insan gibi ikiye ayrılır. Bir, ibadetin ruhu var, bir de bedeni. İbadetin bedeni o ibadetin şekli şemalıdır. Örneğin rükû, secde, elhem, kul huvallah bu ibadetin bedenidir. Oruçtaki bedeni ise örneğin sabahtan akşama kadar orucu bozan şeylerden uzak durmak, yememek, içmemek, e, cinsel münasebete girmemek ve bu gibi insanın orucunu bozan şeyler bedenidir ibadetin. Hacdaki ibadetin bedeni tevaf etmek, Sefa ile Merve arasına gitmek, ihram giyinmek, bunlar ibadetin bedenidir.
İbadetin ruhu var bir de. Yani o ibadeti kabulluğa eriştirecek içeriği. Örneğin bir insanın secdesi, rükûsu, fatihası, abdesti doğru olabilir. Ama eğer o insanın içinde kibir, haset, yalancılık, gıybet gibi huy kötülükleri varsa o adamın da ibadetinin bir faydası yoktur. Biz zaten ahlak olduğu için derslerimiz hep dikkat ettiğinizde o yönleri anlata anlata geldik. Ve devamlı edeceğiz zaten Allah nasip ederse. Kibiri anlattık, kıskançlığı anlattık, riyayı anlattık değil mi? Ee, şirki anlattık, bu gibi konuları anlattık, öfkeyi anlattık. Bunlar insanın ruhuyla alakalı olan şeylerdir ki bunların temizlenmesi lazım insanın ve ruhundan. Bir de e, bedenen yaptığımız ibadetler var. Namaz kılmak gibi, e, oruç tutmak gibi, abdest almak gibi. Bunları da doğru yapmak zorundayız. Ve ibadetin en basiti beden ibadetidir. E, ruh, ibadetin o ruhunu yerine getirmek bir ömrümüzü alacak. Bir ömür onunla mücadele edeceğiz zaten. Yani örneğin kibirimizi, gururumuzu, hasetimizi, kıskançlığımızı, öfkemizi yenmemiz üç yıllık, beş yıllık bir iş değil. Bir ömür onlarla uğraşacağız. Ama bedeni ibadet basittir, kolaydır. Ve birkaç kere iyi dinlemeyle yerine gelir. Bugünkü konumuz Allah nasip ederse e, ibadetin bedeni olan şeklini, şemalını doğru şekilde öğrenmek. Çünkü ibadetin şekli, şemalı doğru şekilde yapılmazsa sen ne kadar temiz adam olursan ol yine ibadetin nedir? Batildir, kabul değildir. Yani sen kibirden, hasetten, yalancılıktan, gıybetten uzak bir insansın. Tertemiz bir ruhun var. Ama Fatiha'yı yanlış okuyorsun. Olmaz. O ibadet de kabul değil. Yani sadece insanın kendisini temizlemesi yeterli değil. Allah'ın dediği şekilde de ibadeti yerine getirmek şarttır. Aksi takdirde ibadet de kabul değildir. Ve bizim her gün yaptığımız iş namaz kılmaktır. Namaz kılmak dinimizin direğidir arkadaşlar. Namaz kılmayan bir insan kolay kolay nefsi terbiye edemez. Mümkün değil. Es-salatu amududdin buyurmuştur Peygamberimiz. Yani namaz dinin direğidir. Namaz dinin direğidir. Kur'an-ı Kerim defalarca imanlı insanı tanıtırken Onların, o imanlı insanın namaz kılan insan olduğunu özellikle vurgu yapmıştır, vurgulamıştır. Dolayısıyla da namaz olmadan bizim iyi bir insan olmamız mümkün değil. Ama anlattığımız gibi sadece namazla da olmaz. Yani sadece namaz kılıp da bu defa manevi temizliğe girmememiz, manevi terbiyeye girmemiz, ruh terbiyesine girmememiz de mümkün e, olmaz. O da eksiktir, bu da. Bu tıpkı, tıpkı kuşun iki kanadı gibidir. İbadetin bedeni ve ruhu. Yani eğer biz ibadetin şeklini, şemalını doğru yapar ama ibadetin içeriğine önem vermez isek, yani ruhumuzu geliştirmeye, o kuşun kanadının biri kırıktır. Kanadı kırık kuş da uçamaz. Aynı şekilde bir adamın kibiri, haseti falan filan yok. Mükemmel bir insan ama bir insan namaz kılmıyor. O da imanı mükemmel eremez. Mümkün değil. Veyahut da yapıyor ama eksik yapıyor. Olmaz. Dolayısıyla da bizler namazımızı düzgün kılmalıyız. Kılmasını öğrenmeliyiz. Bunun yanı sıra namazı da düzgün kılsak dahi namazdan önce olan abdesti de doğru şekilde almak zorundayız. Bugünkü sohbetimizin içeriği abdest ve namaz. Ben bugün görsel olarak göstereceğim abdest nasıl alınır ve ince ayrıntılarını. Aynı şekilde iki rekat da namaz kılacağım burada. Yani kılacağım derken namaz doğrudan kılmayacağım ama hareketlerini söyleyeceğim ki namazlarımız ve abdestimiz doğru olsun.
Nerede kalsın? Yer mi var? Masanın üstünde.
Dolayısıyla da konumuz bugün bizim nedir? Budur. Evet. Ama ilk başta abdestten başlayalım. Abdest biliyorsunuz iki şey için yapılır. Bir müstehap ameller için, bir de vacip ameller için. Müstehap ameller önemli, bir insan Kur'an okuyacak, abdest almak istiyor veyahut da uyumadan önce abdest alıp yatmak sevaptır. Çok sevaptır. Bunu alışkanlık haline getirirseniz ise hayatınıza ayrı bir bereket girer arkadaşlar. Uyumadan önce abdest almak ve o şekilde uyumak. Sabaha kadar ibadet etmiş sevabı verir Allah ve insanın ömrüne de bereket verir. İşinde, gücünde güzel bereket oluşur. Bazen abdest sevaptır. Yani e, alınması mecbur değildir. Alınırsa iyi olur. Bazen de vaciptir. Dolayısıyla da abdestler ikiye ayrılır. Müstehap ve vacip olarak ikiye ayrılır.
Ama ister müstehap olsun, ister vacip, alınışı birdir, aynıdır. Sadece niyeti değişir. Ve niyet eder insan. Örneğin iki rekat sabah namazı kılmak için abdest alıyorum, vacip, kurbeten ilallah, ilallah, illallah değil, ilallah, tamam mı? İllallah derse yani Allah'tan başkaları için abdest alıyorum. İlallah denilmek zorundadır. İlallah sadece Allah'a, e, Allah için alıyorum. İllallah, Allah'tan başka herkesin rızasını gözetliyorum manası çıkar. Tamamen ters bir mana çıkar. Bu abdestin niyeti. Namaz kılmak için abdest alıyorum. Gurbeten ilallah. Ve bir insan ister müstehap abdest olsun, ister vacip abdest, abdest aldığı zaman onunla namaz da kılabilir, Kur'an da okuyabilir. Ee, örneğin gece uykuya dalmadan önce, yatmadan önce abdest almak istiyordu. Kalktı gitti abdestini aldı. Birden aklına geldi, akşam namazını kılmamışım. O abdestle namaz kılabilir mi? Yoksa ayrıyeten abdest almasına gerek var mı? Ayrıyeten abdest almasına gerek yoktur. O abdestle namazını kılabilir. Yani abdest müstehap ama namaz vacip olabilir. Hiçbir sakıncası yoktur. Evet. Ama abdest nasıl alınır? Abdestte ilk önce yüzden yıkanmaya başlar. Dikkat edin. Yani bu ellerimizi bu şekil yıkamak, tamam mı? Abdestin içinden değildir. Dolayısıyla da abdeste başlarken ilk önce elimizi yıkayacağız diye bir şart, kural yoktur. İnsanın eli temiz ise, örneğin insan banyo yaptı, çıktı dışarıya, kurulandı güzel, şimdi de bir abdest almak istiyor. Zaten eli temizdir. Ayrıyeten elini yıkamasına gerek yoktur. Ama tabii ki eğer insanın eli kirse veyahut da dışarıdan gelmişse çeşmeyi açar, ilk önce bir elini yıkar, daha sonra abdest almaya başlar. Dolayısıyla da bu şekil eli yıkamak abdestten sayılmaz. Abdest yüzden başlar. Biz çeşmeyi açarız, açtıktan sonra elimizi yıkadık, yıkadıktan sonra şimdi abdest almaya başlıyoruz. Suyu aldık elimize, sağ elle abdest almak nedir? Müstehaptır arkadaşlar. Bu sağ elle. Suyu aldık elimize, ne yapacağız? Yüzümüze çekeceğiz. Birkaç kere suyu atarız yüzümüze. Bu şekil yüzü yıkarız. Tamam mı?
Böyle getiririz. Bu oldu bir. Birinci yıkama. Ama bir kere mi su atayım? İki kere, üç kere, beş kere önemli değildir. Suyu kaç kere atarsan at. Bu hiç önemli değildir. Önemli olan şudur. Yüzü yıkarken bu şekil, bak bu ilk önce burayı, daha sonra burayı böyle yıktım. Gözlerimin içine de şöyle elimi çektim. Dedim ki ha şimdi yüzümün her tarafı yıkandı. Şimdi oldu bir. Yoksa elimi bir, iki, üç, dört, beş çekebilirsin yani. Bu şekil bakın kaç kere çekiyorum. Ah, böyle ettim. İndi bu oldu bir. Yani bir yıkama bir kere çekmektir. İkinci yıkama iki kere, iki kere ikinci çekmektir. Değildir. Böyle bir şey yoktur. Tamam mı? Bir yıkama dediğimiz anda, bir yıkama dediğimiz anda yüzü senin niyetinde her tarafını yıkadığın takdirde olur bir. Peki yüzün ne kadarını yıkayalım? Arkadaşlar, saç bitiminden çeneye kadar olan mesafesi budur. Uzunluk. Saç bitiminden çeneye kadar uzunluğu bu. Eni nedir? Eni de bu baş parmakla bu orta parmak, uzun parmağımızın ortası. Bir insan bak bu şekil ettiği zaman ne kadarını alır? Bakın. Bu aldığı kadarı müstehaptır. Pardon, vaciptir. Ne kadar aldıysa. Şöyle diyoruz. Bakın ne kadarını aldı. O kadarı vaciptir. Bu taraflar ise müstehaptır. Yanakların bu tarafları nedir? Müstehaptır. Dolayısıyla da bir insan suyu aldı, yüzüne döktü. Bir, iki, üç, kaç kere dökerse bir kere de dökse yeterlidir. İki, üç kere dökmesi hiç önemli değildir. Aldı, döktü. Şu şekil eliyle bak iyice buraları aldı. Ah, şimdi oldu bir. Birinci yıkama vaciptir. İkinci yıkama, iki, ikinci defa suyu alıyorum. Bu defa ikinci yıkama niyetiyle. Tamam mı? Aldım suyu, döktüm. Bir daha gene elime böyle getirdim. Oldu ikinci yıkama. Üçüncü yıkama haramdır. Caferi mezhebinde üçüncü yıkama haramdır. Birinci yıkama vacip, ikinci yıkama müstahap, üçüncü yıkama neymiş? Haram. Ama batil eder demiyorum ha, dikkat edin. Haramdır.
Batıl etmez abdesti ama haramdır. Neden? Çünkü Allah'ın demediği bir işi insan ibadete sokarsa haram iş yapmıştır. Bazı şeyler haramdır ama ibadeti bozmaz. Tamam mı? Dolayısıyla da yüzü bir kere yıkamak vacip, ikinci müstehap, üçüncü haramdır. Yüzü bitti, yıkadık. Sıra geldi sağ kolumuza. Kolumuzu çilmedik değil mi? Getirdik suyu ya çeşmenin altına alacağız yahut da elimize suyu alıp buradan dökeceğiz. Bu el nereden nereye kadar yıkanır? Bak bu dirseğin tam kemiği buradan parmak uçlarına kadar bu bölümün komple yıkanması gerekir. Dolayısıyla da biz biraz daha yukarıdan yıkıyoruz ki iyice emin olalım tam yıkadığımıza. Biraz daha suyu yukarıdan döküyoruz. Aldım suyu döktüm. bir, iki, üç dedim. Ya da çeşmenin altına aldım. Bu şekil elimi hiçbir yerde kuru kalmayacak şekilde içeride dışarıda sıvazlıyorum. Ama bir kere, iki kere, üç kere bu önemli değil. Yani ilk yıkamadır. İlk yıkamada daha halen sıvazlıyorum. Kaç kere, bakın kaç kere sıvazladım sayın. Gördünüz mü? Bu oldu hele yeni bir, birinci yıkama. Çünkü dirsek buradan buraya kadar artık tam yıkandığına emin oldum ve elimi en son bu şekilde çektim. Birinci yıkamadan bitti. İkinci yıkama için tekrar kol elimi suyun altına alıyorum veyahut da suyu döküyorum. Tekrar ne yapıyorum? Bu şekil yıkıyorum. Aldım. Çektim elimi de bu şekil parmaklarımın arasına ve ikinci yıkamada bitti. İkinci ister yıkarım, ister yıkamam. Vacip değil. Birinci yıkama vacip. İkinci yıkama nedir? Müstehaptır, sevaptır. İster yıkarsın, ister yıkamazsın. Bu da müstehap. Ha. Niye elimi böyle çektim? Bu parmak aralarına su girsin diye. Yüzüğü çıkarttım. Ha, siz çıkartmayabilirsiniz ama yüzüğü bu şekil oynatıp altına suyun girmesini sağlamalısınız. Ee, biraz suyun girmesini sağlamalısınız. Çünkü eğer bu kolda abdest alınan yerde bir iğne ucu kadar dahi boşluk olursa abdest batıldır. Abdest nedir? Batıl. Sağ kol bitti. Sol kolu açıyorum. Tekrar suyun altına aldım. Bu şekil ne yapıyorum? Yıkıyorum. Bir taraftan su geliyor, bir taraftan da ben yıkıyorum. Veyahut da suyu aldım, döktüm, suyumu kapattım. Suyu kapadım. Niye? Çünkü israf olmasın. İsraf haramdır.
Suyu aldım, döktüm iki üç kere, suyumu kapattım ve elimi çekmeye başladım. Ha, şimdi emin oldum ki her tarafı yıkadım. Bu oldu bir. İkinci defa yıkamak istersem tekrar suyu alacağım, dökeceğim. Nereden? Biraz yukarıdan değil mi? Emin olmam lazım buranın tam yıkanması için. Çekeceğim her tarafını bu şekil. Artık ikinci yıkamada bitti. Ellerim su. Değil mi? Elimi artık suyun altına atmadan, çeşme açıksa kapatmadan. Niye çeşmeyi kapatmıyorum? Çünkü mesh edeceğim ve meshin suyu elde kalan su olması lazım. Dışarıdan bir damla dahi su elime geçerse abdest batildir. Eğer su çeşme açıksa ve bu artık ikinci yıkamadan da bittiysem, çeşmeyi kapattığım takdirde çeşmenin başında olan damlacıklar elime gelir ve dışarıdan su almış olurum. Onunla da başa mes verirsem abdestim ne olur? Batil. Dolayısıyla da ikinci yıkamada suyu aldıktan sonra koluma çekmeden ilk önce suyu kapatıyorum. Daha sonra ne yapıyorum? Elimi yıkayıp bitiyorum. Bittim. Elimde var su. Rütubet. Ne yapıyorum? Başıma mes vereceğim. Getiriyorum bu şekil. Bitti. Ne kadar çekeyim? Ne kadar çekersen çek. Ufak da çek, az da çeksen yeterlidir. Mesafe bu saç bitimine kadardır. Buradan buraya kadar çekebilirsin. Ama illa da, illa da çekeceksin diye şart yok. Az bir şey de çeksen yeterlidir. Yani bir parmak kadar da çeksen yeterlidir. Yarım parmak kadar da çeksen yeter. Yeter ki el şu şekil böyle bir gelsin başın üzerine. Peki eni ne kadar olacak? Eni de şart değil. Tek parmakla dahi mes edilebilir. Ama iyisi, güzeli budur ki dört parmağımızı güzel alalım veyahut da üç parmağımızı böyle getirelim, elimizi çekelim. Ve mesle unutmayın. El gelecek. El durur da baş geriye giderse o abdest batıldır. El çekilecek. El durar da baş geriye giderse bu şekil abdest batıldır. Çünkü mes demek çekmek demektir.
Mes demek çekmek demektir Arapçada. Sen bu şekil ettiğin zaman çekmiyorsun değil mi? Başını geriye itekliyorsun. Mes olayı oluşmamıştır. Ama gelelim nereye? Sıra geldi ayakların mesine. Ama ayağımızda mes verirken arkadaşlar yine elimizi aynı su olacak. Elimizin içini alacağız. Bu baş parmağın bu önüne, tırnağın önü et var ya, tırnağın önüne alıyorum ben. Bu şekil getiriyoruz. Nereye kadar? Bu ayağın çıkıklığına doğru. Tamam mı? Ayağın üzerinde çıkıklık var ya, yükseklik. Oraya doğru. Parmaktan bu çıkıklığa doğru. Böyle avucumun içine alıyorum parmak şeyi, ayağı. Üzerini güzel kapatacak şekilde getiriyorum bu şekil buraya kadar. Aynı şekil elimi şekil elimi tutar da ayağımı iteklersem o abdest nedir? Batil. Yani elim ayağın üzerinde çekilmelidir. Eli tutur, tutar da ayağımızı hareket ettirirsek ileri doğru o olmaz. Ayağımızın, bacağımızın içinden mi dışından mı mes verelim? Hiç önemli değildir. Ama içeriden vermek daha da iyidir. İlk önce sağ ayak, daha sonra sol ayak. Bazen insan görüyorum, bir duruyor, iki elini de tutuyor, ikisini birden çekiyor. Bu abdesti batıl eder. İki ayağı da aynı anda meshetmek abdesti batıl eder. İlk önce sağ, daha sonra sol. Ama tabii ki eğer ikisini de aynı anda çekeceksen, ilk önce sağı bu şekil çekersen olabilir. Yani sağ soldan önde hareket ederse gene de sıkıntı yoktur. Ama en güzeli ilk önce sağı bitirip daha sonra solu çekmek. Bu nedir? Abdesttir. İki tane nokta da söyleyeyim abdest hususunda. Bir, abdest almadan önce abdest alınacak yerlerin temiz olması lazım. Suyun geçe geçmesine engel bir şeyin olmaması lazım. Örneğin uhuyla uğraştın, Japon yapıştırıcısıyla uğraştın, elin Japon, Japon, Japon yapıştırıcısı oldu, kurudu. Öyle abdest alınmaz. Gusül de alınmaz. Onu bertaraf etmek lazım. Yani temizlemek, çıkartmak lazım. Veyahut da tükenmez kalem elinde var, yazı yazılmış. Onu bertaraf etmek lazım.
En azından o tükenmez kalemin yağlı tarafını silmek lazım. Yani sabunla yıkayıp o rengini e, zayıflatmak lazım. Eğer ince bir yazı kalmışsa, yani izi kalmışsa sakıncası yoktur. E, tükenmez kalemler daha rahat yazsın diye yağlıdır arkadaşlar. Yağlı olduğu için yağ da suyun bedene ulaşmasını ne yapar? Engeller. Dolayısıyla eğer elimizde kalem falan varsa veyahut da boya badana yaptık, elimize yağlı boya değdi. Veyahut da kadınlar e, oje vurdular. O olmaz. Bertaraf edilmez lazım. Çünkü oje ne yapmaz? Suyu geçirmez. Bu şekil bedende olan engelleri temizleyip öyle abdest almak nedir? Lazım. Bisikletle uğraştın, arabayla uğraştın, yağ oldu elin. Onu bir yıkamak lazım. Sabunla yıkamak lazım ki elde yağ kalmaması lazım. Yoksa abdest ne olur? Batil olur. Bu abdest hususundaki açıklamamız.